Şşt lan pislik, şu pencereyi açsana abi.
Hayırdır lan? Babanın evine mi giriyorsun zortik?
<laughs> Sevdim lan ben bu kıllıyı. Gel lan dışarıda konuşalım gel.
Lan anasını kanguruya bindirip sektirdim. Çıkardım ama şimdi soğuk dışarısı. Allah belanı vermiş zaten. Hele bak kediyle Sivas Kangalı gibi bir şey olmuş.
Abi arkanda ayı var, kaç.
<laughs> Oğlum Antep'te ayının ne işi var la? Yarım mısın sen? O ne lan?
Abi selamünaleyküm, bir parça bal var mı ya?
Oğlum sende bal yiyecek ağız var mı lan? He? Hörç oğlu hörç. Paran mı var lan? Aç oğlu aç. Bozan emmi gel gel, makarna canlanmış. Tövbe yarabbi bismillah.
Ne makarnası lan, dalga mı geçiyorsun? Sokarım seni ha.
Neden olmasın hayatım? İlk önce sen sok, ondan sonra ben seni sokayım, olur mu?
Gevşek misin lan sen, yumuşak.
Ya çok tatlı bu ya.
Abav, hele uzak dur babam, Allah işini gücünü rast getirsin ya. Merhaba Mırracan, ben Yunus Ahmet.
Ahmet babana rahmet. Okyanusun içinde kitliyim bir zahmet. <laughs>
Abi ayıp oluyor ama ha.
Ahmetciğim baban okyanusta mı yaşıyor?
Evet, niye?
Olamaz çünkü ben buradayım. <laughs>
Hayatım keşke Mırracan'ı da getirseydik ya.
Yok hayatım yok, böyle iyi. Doğdu doğalı hiç yıkanmış mı ki? Abdestsiz geziyorum. Yok böyle iyi ya. Şimdi düşürür müşürür uçağı.
Mustafa! Kardeşim paketi evde unutmuşum. Bir dal cigara versene. Oğlum hareket mi diyor lan bu?
O ses nereden geldi ya? Kafayı yedim herhalde. <laughs>
Oğlum uçuyor mu lan bu? La ilahe illallah.
Lan manyak, ne işin var senin orada, ne?
Mustafa benim cebine mebine koy. Bak düşersen vallahi bak götümün kemiği ağzından çıkar.
Bir şey olmaz lan, sıkı tut şu demiri.
Mustafa hele beni bir kameraya çeksene abi. Hikayeyi atacağım. Hele bir de şarkı aç bakayım oradan.
Bir dakika dur.
Çekiyor mu kamera şimdi?
Evet evet.
Yerden 2000 metre yukarıdayım ama hala kalbimdesin. Şerefsizin kızı. Seni kitapsızın kızı yaktın.